Yıl iki bin on sekiz. Biz yetmişiz. İlk zamanlarda binlerce pamuk çiftçimizin emeğine yetmişiz. En büyük sermayesi fikri olan pırıl pırıl gençlerin umutlarına yetmişiz. İnsanımızın bitmeyen enerjisine, memleketin büyüme arzusuna yetmişiz. Yetinmemişiz. Sanatçının tutkusuna, sanatseverin aşkına yetmişiz. Esnafa kardeş olmuşuz, yanına yetmişiz. Nice canım okullara, içindeki güzelim yarınlara yetmişiz. Hatta artmışız, yüzlerce şubeye ulaşıp ülkenin dört bir yanına yetmişiz. Çağ ne gerektiriyorsa ona da yetmişiz. Yeni teknolojilere, hayatın hızına, internetin mega, giga, terabaytlarına yetmişiz. Her şey ülkemiz için demişiz. Bu topraklarda kendi kendimize yetmişiz. Ama en önemlisi, umarız ki gönüllere girebilmişiz, kalplere yetmişiz. Akbank, yetmişiz.